Demezsiniz.
Öldü be.
Çekilin yolumdan. Çanta yolda.
Geldim. Sen mi?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Sen mi kattın? Lan adam sen. E'ye bastı. Helal. Geldi solunda. Evet. Vurdun onu.
Bu ne lan? Şurada bir yerde sanırım.
Hı, orada orada evet. Helal lan. Bir tane de orada.
Bir tane daha var aynen.
Düşman görüldü.
Oha ya.
Helal. O da orada. Sağdan gelmiş olabilir.
Vuracak beni. Vuramadı.
Heal'i yok yani, heal'i yok. İki tane low var.
Gözlerini kapatalım.
Heal'i omun harcadı.
Drone gönderiliyor.
Bir düşman kaldı.
Sonra. Helal be. Makine.
Makine.
Die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. 2 12s in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do chill. I'm drunk in the mood now. 2 a.m. What you wanna do now?
Geçti sol alt sol alt sol alt sol alt.
Player standing.
Sıkıştı değil mi oraya?
Evet.
You will not kill my ally.
Ay.
C gibi.
Don't mess with this.
Açık.
Görüş kısıtlanıyor.
Düşman kaldı.
3. Yük kalmadı.
Alamadım.
B girer bu arada şu an.
Tamam bekledim.
Helal lan Aslan.
B gözükmüyor.
Helal lan.
Bir de C yerden
Bir düşman kaldı.
Gel arkama. Nice. İki market, iki market, ikisi de market.
Kaçamadım ya.
Bravo.
Beyler bir. Ananı avradını. Sen at oğlum bana.
Kanka dönebiliyorsan al dön.
O ne oğlum, beni nereden görüyor kanka o ya?
Dön, dön.
Kafan gözüküyor ya.
Dön dön, öbürü de orada.
Can çekelim ya.
Heaven'a kurdum.
CT Heaven bende sana, senin önüne dikkat et.
Hı.
Şuradaki trap çok kötü bak, geçer oradan, ona güvenme.
Tamam.
Roba bakmıyorum.
Bir dakika. Duydun mu lan onu?
Olabilir.
Trap'ten zıplamış olur.
Burada
Evet, orada orada.
Helal
abi.
Alalım abi şimdi ele alıyor. Ne yapıyorsun, yılan gibi süzülüyorsun buradan bunu. B site oynuyor kanka bunlar aslında B'den var ya.
Düşman sildi.
Market öldü.
Düşman görüldü.
Site.
Görüş sağlıyorum.
CT 1.
Mesaj verin.
Helal oğlum site. Helal oğlum.
Üçü yer.
Beni beklesene, dur bakayım ben pikleyeyim mi sağdan?
Var flash'im kanka.
Sağa atabilirsin. Elektriği atabilirsin.
Soba soba.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Main main main.
Çanta yolda.
Sağına bakıyorum.
Sağ ol biraz.
Bir düşman kaldı.
Mehmet'im. Bomban da var la, bir yere atarsın rastgele mesela.
Çanta yolda.
Sayda attım.
Bu taraflarda.
Bir düşman kaldı.
Üf. Aha.
Pembe Panter müziği ver kanka. Pembe Panter müziği ver çabuk kanka. Ver ver.
Smoke'tan girdi. Smoke'tan burada. Lamba girdi. Lamba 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 lamba.
Biri lamba içi.
TP oldu biri.
Öyle TP lan.
Lamba içi hala var.
Evet evet.
İki tane var. Uçtun vurdun abi ultiyle.
Nerede iki tane
Pushluyor bana.
Oğlum hamam biri ya. Ulan Monster Baby.
Evet dediğimde uçsaydın alırdın, adam daha hamamdaydı o ara.
Ah nasıl lan?
Tabi vurar.
Default'ta. Wall açtı.
Üstünde.
Kanka yukarıda.
Öldü.
Helal öldü.
Öldü. Batu yanına geliyorum.
Lastik lamba.
Helal lan sana.
Lambadaydı beni vurdu.
Nice.
Sen nesin makina ya?
Osman.
Geride short. Geliyor ama biri A'ya. Bir tane daha geliyor işte. Nice oğlum. Mid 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 mid. 2 2 2.
Boz boz ultiyi boz. Boz boz git geri git.
TP girecek tabii. Girmiyor lan.
Duruyor lan.
Vuruyor lan.
Spike planted.
Lamba lamba lamba.
Biri mid olabilir
Biri short olabilir. Evet.
Çiftle oynuyorum. Biraz sonra çiftli bozacağım. Bozdum.
Last player standing.
Sağ short sağ. İşaretliyorum.
Ben bu arası amına koyayım.
One enemy remaining.
Oy. Oy. İsa kazı.
Okay. Relax mate, relax mate, don't mate. Where is bro?
O da orada.
Ay! Ay!
Var. Var. İki tane de bu var.
Yerine elimle koymuş gibi.
Bir düşman kaldı.
Son bir mermi.
Tatlı arkadaş.
Seni körledim kanka.
Bir düşman kaldı. Tertemiz. Dirildi.
Arka.
Güm. Yes be.
Helal Okan.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal.
I will take man.
Adam girmiş oğlum ha ya.
Can be mine.
Ne oluyor oğlum?
Bombayı alıp geliyorum Aslan abi.
Nasıl?
Helal.
Biri indi.
Kafamda kentsel dönüşümler.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Abi B'de iki kişi var.
Arkan Cantu abi.
Bir tane daha var orada, bir tane daha var.
Ne oluyor? Adam.
Abi biri sana yakındı.
Aynen double door tarafı falan galiba.
Arkadan çözemiyorlar.
Kurunca ultin geliyor.
Gördün mü?
Bıçak değil mi?
Yok yok.
Yok.
Bence vur direkt. Aa.
Ay.
O son hareket efsaneydi bu arada. Mouse'a diren dokundu son anda.
<laughs>